Mayura sakinleşmiş anlaşılan. Bu yüzden antrenmana başlamış.
Hayır, hiç sakinleşemedim. Sevdiğim spor öfkemi yatıştırıyor sadece. Üniversiteler arası yarışmayı yine ben kazanacağım.
Kılıç sporuna neden bu kadar ilgi duyuyorsun bilmiyorum.
<sighs> Bilmem ki. Belki çok eskilerden bir bağlantımız vardır.
Her seferinde kolayca kazanıyorsun. Ama belki bu sefer seni yenebilecek biri çıkar.
Bu konuda Mayura'yı hiç kimse yenemez kızlar. Karşıma biri çıkacak olsa bile kılıcımın keskinliğine ve saldırı yeteneğime bakıp hemen vazgeçecektir. Ah. Kızlar, okul birkaç güne başlayacak değil mi? Hadi eğlenceli bir şeyler yapalım, ne olsun? Pikniğe gidelim mi?
Haberleri duymadın mı? Korkunç bir fırtına olacak ve herkesin içeride kalması söylendi.
Hayatım, hayatım. Mayura'nın kendi fırtınadır. Ben fırtınalardan korkmam. Hadi gidelim kızlar, merak etmeyin. Hatta ben bir şey buldum. Siz hazırlanın, hemen dönerim.
Ne o? Zenginlere görgü öğretilmiyor mu? Birinin odasına girmeden önce kapıyı çalman gerekmez mi?
Yok artık. Asıl senin terbiyen yok. Burada olduğumu bildiğin halde neden hala devam ediyorsun? Düzgün bir şey giyemez misin? Yoksa gösteriş yapmaktan mı hoşlanıyorsun?
Bir saniye, bir saniye. Sen bana bakmaktan hoşlanıyor musun? Ve bu arada burası benim odam, senin değil. Benim odama geldin, ben senin odana gelmedim.
Ukalalık yapmana hiç gerek yok. Buraya bir şey söylemeye geldim. Biz pikniğe gideceğiz ve sen de yardımcımız olarak bize katılacaksın. Piknikte ona o kadar çok iş yaptıracağım ki bakıp işi bırakmak zorunda kalacak.
Kendi sesinden başka bir şey duymuyorsun. Bugün haberlerde fırtınadan bahsettiler. Eğer seninle gidersem ben de yakalanırım. Yani ilgilenmiyorum.
Ciddi misin? Vücut çalışıp duruyorsun ve fırtınadan mı korkuyorsun? Eğer bu işi istiyorsan sesini kes ve bizimle gel. Sadece beş dakikan var, hazırlan ve gel.
Ama
Hadi ama kızlar. Sakin olun, neden ortamı geriyorsunuz ki? Sadece bir fırtına ve yakında diner. Hadi keyfini çıkarın.
bu deli kız kesinlikle ortalığı karıştıracak. Ve Omkar, bugün hata yapma şansım yok.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan son bilgilere göre fırtına giderek daha tehlikeli hale geliyor. Herkesin evinde kalması rica olunur.
Mayura, hadi otele dönelim. Gerçekten korkuyorum.
Mayura, geri dönemezsek ya da bir şeyler ters giderse senin yarışman da mahvolur. Formda kalman önemli, öyle değil mi?
Yapmayın kızlar, hadi ama. Sadece iki günümüz var. Ondan sonra okul başlayacak. Sonra yine aynı rutine döneceğiz. Evden okula, okuldan eve. Dersleri dinleyeceğiz, sonra evdekileri dinleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Hadi kızlar, iki günümüz var. Eğlenelim biraz.
Ama otelde de eğlenebiliriz, değil mi?
Biliyor musunuz kızlar, siz isterseniz geri dönebilirsiniz. Ben o piknik yerine gidiyorum dediysem kesinlikle gidiyorum. Bir taksi tutarsınız, geri dönersiniz. Hadi lütfen. Bir dakika. Sen nereye gidiyorsun?
Arkadaşların sana tavsiye verdiğinde onu dinlemelisin. Bak, hava çok kötü. Sen de geri dönmelisin.
Eğer seni işten kovarsam nasılsa eve dönmek zorunda kalacaksın. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sessiz ol ve otur. Hadi gidelim.
Geri dönmeniz iyi oldu.
Gerçekten iyi oldu. Ama Mayura öyle demedi. Üstelik Omkar'ı da yanına aldı.
Hay aksi. Umarım başları derde girmez.
Au. Senin yüzünden arabamın tekerleği bir çukura saplandı. Neden toprak yoldan gitmemi istedin ki? Bak, burada seninle kalmayı hiç istemiyorum. Hemen şimdi oteli arayacağım. Beni buradan almanın bir yolunu bulurlar hemen. Telefonum ıslanmış. Üstelik de açılmıyor.
Benim telefonum da çalışmıyor.
Seni sersem. Benim telefonum çok pahalı.
Yine de çalışmıyor. İyi ki çok ucuza almışım.
Ah, kahretsin. Ne? Bu perili yerde kalmaktansa ölmeyi tercih ederim. Ben buradan gidiyorum. Ah! Ah!
Mayura! Ölmekten bahsetme, buna izin veremem.
Neden az önce öyle dedin? Bana ölmekten bahsetme dedin.
Bunu ne zaman dedim?
Az önce söyledin ya işte.
Sanırım gök gürültüsünden yanlış duydun.
Biliyor musun?
Neyi?
Seninle konuşmak çok anlamsız, burası da öyle. Ben gidiyorum.
Burada sadece sütun düşüyor. Dışarı çıkarsan ağaçlar, direkler, yıldırımlar veya herhangi bir şey düşüp sana çarpabilir. Hatta bir çukura bile düşebilirsin.
Beni neden durdurduğunu biliyorum. Bu kötü havada yalnız bir kızdan faydalanabilmek için değil mi?
Öyle mi? Yani sen bu havada yalnız bir erkekten faydalanmayı düşünüyorsun. Ama unutma, beni buraya getiren sensin. Hadi git istersen. Seni korumak gibi bir görevim yok benim, tamam mı?
Peki. Çok korkunç. Ne var? Gitme dediğin için kalmıyorum. İstediğim zaman giderim, tamam mı? Ayrıca şunu sana en başından söyleyeyim. Bu sol taraf senin, sağ taraf benim. Ve sakın bana yaklaşmaya cesaret etme.
Sana yaklaşacak kadar kaçık değilim zaten.
<laughs>
Oh.
Mayura'ya ulaşamıyorum.
Oh, hayır hayır. Mayura'nın kuzeni Rahul arıyor. Aa, bir dakika, bir dakika durun.
Aa, bir dakika.
A- Alo? E, evet, evet efendim. Aslında efendim, Bayan Mayura odasında dinleniyor. E, maalesef telefonu çalışmıyordu efendim. Ben de tamir edilmesi için yolladım. Tabii efendim, elbette.
Kimdi o?
Bayan Mayura'nın babasıyla kuzeni yarın sabah geliyorlar.
Mayura başımızı derde soktu.
En azından üşüdüğüm için bana ceketini ödünç verme nezaketini gösteriyor.
Ne oldu? Sana vereceğimi mi sandın?
Hayır. İşe yaramaz ceketini istemiyorum. Bak. Benden uzak dur ve ukalalık yapmaya kalkma.
Madem ateş yakacaktın, bana söyleyemez miydin? Dilini mi yuttun acaba ha?
Ben de senin gibiyim. Genelde çok konuşurum. Ama enerjim israf olmasın şimdi.
Enerji israfı öyle mi? Senin yüzünden boşa giden zamanım ne olacak peki? Telefonum bile çalışmıyor ve kimseyle iletişim kuramıyorum.
Benim yüzümden değil, senin yüzünden. Pikniğe gidip fırtınaya meydan okumak istedin. İşim tehlikede olmasaydı bu saçmalıkta sana asla katılmazdım.
Öyle mi? Bırak o zaman. Neden buradasın?
Pahalı telefonu bedavaya bulanlar bir garson maaşının kıymetini asla anlayamazlar.
Karnım acıktı. Ben yemek yiyeceğim. Şuraya bak. Her şey sırılsıklam olmuş. Bu sersemle burada sıkışıp kaldım. Dur biraz. Nereye gidiyorsun? Oh, beni nasıl böyle bırakabilir ki? Sersem. Mayura sen var ya, çok kaba birisin.
Ne oldu? Benimle kalmak istemiyorsun. Peki neden peşimden geliyorsun?
Ben, ben Yağmur'u izleyecektim.
Anladım. Ha, bu öğle yemeğin. Arabadaydı. Islanmamış, yiyebilirsin.
Ugh, o çok kirlenmiş.
Bunun kiri sadece dışında, içinde değil. İster ye, ister yeme. Tamam mı? Aç kal.
Mayura ve Omkar'ın telefonuna hala ulaşamıyorum. Kimse onları aramak için bu fırtınada yardıma gelmez. Bayan Mayura'nın kuzeni Bay Rahul, Bayan Mayura'nın polis çağırdığını öğrenince de çok kızacak bize.
Eğer gelince Mayura'nın bütün gece dışarıda olduğunu öğrenirse hem de bir yabancıyla büyük problem olur.
Rahul gelince Mayura'nın okula gitmesini engelleyebilir. Mayura'nın yakında yarışması var. Bütün yıl onu bekledi. Hatta yarışma iptal bile olabilir.
Hayır hayır, bir şey olmayacak. Omkar onun yanında. Mayura'nın başına bir şey gelmesine izin vermez. O çocuğa güveniyorum.
Bana kaşık gerek.
Ne?
Beni duymadın mı? Bir kaşığa ihtiyacım var.
Bir kaşığa ihtiyacım var. Burada fırtınayla uğraşıyoruz. Neredeyse hiç yiyecek yok ama hanımefendi kaşık istiyor. Hanımefendi, bazen Tanrı'nın bahşettiği elleri kullanın. Dırdır etmeyi bırakın ve elinizle yiyin. Burada kaşık bulamazsınız. Doğadayız şu anda.
Ben öyle yiyemem. Aslında gün aşırı orucu tercih ederim. Vücudu arındırmak için iyi bir yöntem.
Sorun değil. Bence iyi olur. Yemeğin hepsi bana kalır. Ailen bu öfke nöbetlerine nasıl tahammül ediyor bilmiyorum. Her şey yolunda mı?
Hı hı. Her şey yolunda canım.
Bu yemeği bu yağmurda yemek harika. Lezzeti artıyor.
Nasıl da iştahla yiyor. Ben de açım ama taviz vermemem gerek. Ondan hiçbir şey isteyemem.
Daha çok acıkınca ister istemez gelip bundan yemek isteyecek. Ona da biraz ayırayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.